Herkese merhabalar sevgili dostlar. 5 Mayıs Pazar günü Adana Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Adana'da bizleri 10 koşul bir program bekliyor. Fazla uzatmadan hemen tahminleri geçeceğim ama öncesinde bir şey belirtmem lazım. İstanbul tahminleri yayında 9 koşu var arkadaşlar. 2 altılı bulunmakta. Orada oyunumuzu verdik. İstanbul'da da Adana'da da küçük, orta, geniş olarak oyunlarımızı ayırıyoruz. Tabii yarışan at sayısına bağlı olarak bu oluyor arkadaşlar. Bazen sadece küçük kupon, bazen küçük ve orta ya da küçük ve geniş olarak da verebiliriz. Talimatlarımıza dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Yaptığımız süre boyunca videoyu siz izlerken notlarınızı almanızı tavsiye ederiz. Evet, şimdi geçelim işin tahmin kısmına arkadaşlar. Kanala abone değilsek bir abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olalım, tahmine geçelim. Maiden 3 yaşlı Araplar 1100 metrede çim pistte çıkıyorlar arkadaşlar. 19 gün evvel 3. olan Müslüm Çelik'le Green Mile 3 numara. 19 gün evvel 2. olan Mehmet Akyavuz'la birlikte Gözeger 7 numara. Favorilerimiz diyebiliriz arkadaşlar bu atlara. Ya bu yarış bu iki at arasında geçecek gibi gözüküyor. Bu yüzden küçük kuponu iki atla sınırlı tutuyorum arkadaşlar. 3 ve 7 küçük kupon için yeterlidir. 2 atla burada oyun yapılabilir mi? Yapılabilir. Ama tabii ki başka ihtimaller var. Düşünmemiz gerekiyor bu ihtimalleri. İlk kez çime çıkacak Güntay Turbo hattına sahip bir safkan Mehmet Salih Çelik'le Lalişkom 9 numaralı safkana dikkat edelim arkadaşlar. Orta ölçek için tavsiye ediyorum. Ve yine Yusuf Cengiz'le birlikte Kaya Yürekli Gobak Bey atına sahip olan 1 numara Baba Deniz isimli safkana da burada şans tanınması gerektiği kanaatindeyim arkadaşlar. Bu atı da yazdığımızda 4 ata kadar çıkmış olacağız. Burada 4 atlı bir oyunu orta ölçek olarak değerlendiriyoruz. 2 atta bırakırsanız da küçük bir oyun olacaktır. Yani tercihimiz 3-7 küçük kupon, yanına 9 ve 1 ilavesiyle orta ölçek kupon şeklinde planladık. Gelelim ikinci koşuya. 5'i çeyrek geçe şart 4 düzeyinde 3 yaşlı İngilizler 2100 metrede çim piste çıkılacak. 9 safkanın koşacağı bir yarış burası. Arkadaşlar favorimiz bellidir. 1 numaralı safkan Fast Pilot bu koşuda favorimizdir. 12 gün evvel ikinci olan safkan son 3 çim yarışında da iyi gitti. Kum yarışlarında da iyi olan bir safkan. Genel manada kalitesi çok yüksek bir isim. Rakiplerine kıyasladığımızda şart 4 düzeyinde bir yarışta 55 kiloda start alıyor olması da 50 handikap puanına rağmen büyük bir avantaj teşkil ediyor. Buradaki bütün safkanlar aynı yaşta olduğu için handikap puanları bize gerçekten böyle geçerli bir sonuç gösteriyor. O yüzden ben burada bu atın genel olarak bir sıkıntı yaşamayacağını düşünüyorum. Tabii ki işler sadece bununla sınırlı kalmıyor ama biz bir numarayı alternatif tek olarak veriyoruz arkadaşlar. Banko tek olmasa dahi. Ekürüler var burada. 12 gün evvel kazanan safkan Güstay 2 numaraya şans tanıyacağım arkadaşlar. Orta ölçek kuponumuzda. Ve Müslüm Çelik idaresindeki bir safkan burada Lord Martin 5 numaraya da şans tanıyacağım. Bu arada Güstay'da Velat Demir var. Onu da belirtelim arkadaşlar. Lord Martin 5 numaralı safkan son yarış kötü gelse de daha evvelki yarışlarda tabelalar yapan bir isim. Burada sürpriz bir galibiyete imza atabilir.
Arkadaşlar, geriye kalan safkanlardan bir önerim bulunmuyor. Burada ya 1 numarayı tek bırakıyoruz ya da yanına 2 ve 5'i ilave ederek 3 ata kadar çıkabiliriz. Üçüncü koşuya gelelim. 6'ya çeyrek kala koşulacak. 6 safkan start alacak. Şart 4 düzeyinde bir yarış olacak. 4 yukarı Arap atları 2000 metrede kum pistte koşacaklar arkadaşlar. Burada bizim bir favorimiz var. Ve bu favoriyi artık net bir şekilde tek geçeceğiz. Yani bir önceki koşuya kıyasladığımızda burada daha rahat olacağımızı söyleyebilirim. Mehmet Akyavuz idaresindeki 4 numara Çelik Kalkan arkadaşlar. 10 yaşında bir safkan ama 6 yarıştır tabela yapıyor. 17 gün evvel ikinci oldu. Ve gerçekten bu mesafelerde de etkili olduğunu bildiğimiz bir isim. Uzunlarda iyi gidiyor bu safkan. Özak'ın rakibi olacaktır ama Özak'ın 3 kilo daha fazla koşacak 2000 metre bir yarışı. Özak'ın Çelik Kalkan'dan daha iyi bir derecesi yok burada. Hatta yanına bile yaklaşamamış derece olarak baktığımızda. O yüzden ben burada bütün şansın Çelik Kalkan'dan yana olduğu kanaatindeyim ve Çelik Kalkan bu galibiyeti burada hak ediyor gibi gözüküyor. Yarış içerisinde de tabii ki hak etmesi gerekecek. Dış start tercihli safkan 4 numara Çelik Kalkan burada Mehmet Akyavuz idaresinde tek. Dördüncü koşuya gelelim. Saat 6.30'da meydan 3 yaşlı Araplar 1100 metre çim pist yarışı arkadaşlar. 11 safkan var. Burada kendini çimde göstermiş ve tabela yapmış olan tek bir safkan bulunuyor. O isimle başlayacağım. 2 numara Büyük Dağ, Sami Kaplan idaresindeki safkan 19 gün evvel ikincilik elde etti çim pistte. Tabi sadece bu atla sınırlı kalmayacağız. Burada çimde hiç koşmamış olsa da gitme ihtimali olan isimler var. Bunlardan birisi 1 numara Bermando. Karaüzüm Odinhan hattına sahip. Yusuf Cengiz idaresinde izleyeceğiz. 15 gün evvel kumda bir yarış koştu. Yarış gördü de denilebilir tabii ki buna aslına bakarsak. Burada 1 numara Bermando'yu ilave ediyoruz. Mehmet Salih Çelik idaresindeki 11 numara Uçacaksın'ı ilave ediyoruz. Bir hafta evvel kumda 6. olan safkan Serhan Tay Halid hattına sahip. Yine çimde gitmesi gerektiğini düşündüğümüz bir isim durumunda arkadaşlar. Araslı Atak hattına sahip olan Nart Bey 5 numara Mahsun Turan'la birlikte yine önereceğimiz isim. Bir hafta evvel koştuğu koşuda istenilen bir performans alamadı ama çimde etkili koşabilir. Bu bakımdan dikkat etmekte fayda görüyoruz. Ve bir de arkadaşlar bir diğer safkan değinmem gereken bir isim ilk kez start alacak Derbeder Ali Serhan Tay Yelhan hattına sahip bir isim. Bu koşuda sürpriz bir galibiyet imza atabilir. Son haneyi bu isme bıraktık arkadaşlar. 2 numara, 1 numara öncelikli olacak şekilde başladık. Ondan sonrasında arkadaşlar 11 numaralı safkana yine şans tanıdık. 5 numaralı safkana yine şans tanıdık ve son olarak da 3 numaraya da şans tanıdık. Sıralama böyledir. Oyunlarınızı buna göre planlayabilirsiniz. 5. koşu saat 7'de 14 handikap 4 yaşlı Araplar 1300 metre çim pist yarışı. 12 safkanın start alacağı bir koşu. Arkadaşlar 1 numara önü açık favorimizdir. 12 gün evvel 4. olan safkan bir önceki yarışında 5. oldu. Çim pistte en son galibiyetini geçen yıl elde etti. Fakat grup içerisinde avantajı çok yüksek. Birazcık grubun müsait olmasından kaynaklanan bir durum.
Peki önü açıkla ne yapacağız? Burada yanında at ilave edecek miyiz diye düşünüyorsanız arkadaşlar etmemiz gerekiyor. Çünkü 1.25-16 dediğimiz derece öyle çok iyi bir derecede değil. Yani iyi gibi gözükebilir ama o kadar da iyi değil. Bunun sebebi şu. Mesela bakın burada 1.25-90 derece gören Mamachita Bonita isimli safkan hiç böyle bir iyi bir performans gösteriyormuş gibi gözükmüyor. Fakat atın 1.25-90'ı var mı? Var. Demek ki bu at da gelebilir. O yüzden 6 numara Mamachita Bonita'yı da yazmanızı öneriyorum ki zaten bir altıncılığı söz konusu bu sene içerisinde. Benzeri bir burada daha iyi bir performansla sergileyebilir. Şimdi 1 ve 6'yı yazdıktan sonra üzerine koyarak performans sergilemesini beklediğim 3 numara Boğaz'ın Boğası isimli safkanı da tavsiye edeceğim sizlere arkadaşlar. Her ne kadar 1.27.59 olsa da safkanın sadece 2 tane çim yarışı var daha. Daha fazlasını da yapabilir. Bu ihtimali burada düşünmek gerekiyor. Sonra da arkadaşlar Mahsun Turan'la birlikte Deli Turbo 9 numaralı safkana şans tanıyacağım. Bu atın da burada bir sürpriz ihtimali söz konusu arkadaşlar. Baktığımızda yani bu atın ben çim kum bir derdi olduğunu düşünmüyorum. Bu konuda bir sıkıntısı yok. Atın iyi durumda olup olmaması önemli. Gününde olup olmaması önemli. Eğer günündeyse bu at gelip büyük bir sürpriz yapıp kazanabilir. Turbo Aras'la hattına sahip olan safkan en dış kulvardan da çıkacak. Bu ismi de son haneye arkadaşlar ekledik. Geçelim şimdi 6. koşuya. 7.30'da 16 handikap 4 yukarı Araplar 1900 metre çim pist yarışı 12 safkan start alıyor. Bir hafta evvel koşup kazanan Müslüm Çelik'le Bedo Bey 11 numarayla başlıyoruz arkadaşlar. Sonra Fesih Çetin Başı İdaresi gibi 1 numara Altın Eken diyeceğiz. Ardından arkadaşlar bu koşuda tabi baktığımızda dikkatimizi çeken Mehmet Akyavuz'la Miri Alem 7 numara. 2 yarıştır 4. oluyor. Biri çim pist bunların. Sonra arkadaşlar tabi şimdi burada bir durdurayım. Bu haliyle arkadaşlar 11 numara, 1 numara ve 7 numara küçük kupondur. Orta ölçek kuponda 10 numara Oğlum Faruk'u tavsiye ediyoruz ve 8 numara Dağ Kağan'ı tavsiye ediyoruz. Bu iki atı eklediğimizde 5 atlı bir orta ölçek kupon olur. Geniş kupona çıkacak olan arkadaşlarımız içinse burada yani 2 numara Başalp ve bir diğer ilave olarak da arkadaşlar sizlere tavsiye edeceğimiz son safkanı şimdi söyleyeceğim. 6 numara Uğurlar'ı düşündük. Yani olur olmaz kısmı ayrı bir mesele tabii ki. Ya burada biraz dereceler yanıltıcı. Onu söyleyeyim. Uzun mesafe olmalısı itibariyle biraz da böyle bir durum var. Dereceler yanıltıcı, şu en iyi dereceler kısmı. Ama bizim verdiğimiz tahminlere bağlı kalırsanız en geniş kuponla muhakkak tutar. Küçük kuponda riskler vardır ama tutma ihtimali yüksek olan atları zaten ilk sıralara koyuyoruz biliyorsunuz ki.
Geçelim 7. koşuya saat 8'de 14 handikap 3 yaşlı İngilizler 1300 çim pist yarışı. Mehmet Salih Çelik'le 1 numara Doğan Umut'la başlıyorum. 4 numara King of de la Tierra diyeceğiz Müslüm Çelik'le. Fesih Çetin başta 6 numara Kaba Rüzgar diyeceğiz arkadaşlar. Bu 3 at küçük kupon için yeterli. 8 gün evvel koştu kazandı. Mehmet Akyavuz'da King Fatih 9 numara diyeceğiz. Sentetik'te kazandı son yarışını bu safkan. Bu isim 4. at önerimiz olacak. 5. at önerimiz olarak Mahsun Turan'la South Warrior 12 numara diyeceğiz. Bakın kum pistte başarısız olmuş. 12 gün evvel çime çıktı. İlk yarışı kazanmış bir safkan. Bu tarz örnekler zaten görülüyor biliyorsunuz ki. 12 numarayı yazdıktan sonra da burada toplam 5 ata çıkmış olacağız arkadaşlar. Bu atı da yazdıktan sonra 5 ata çıkmış olacağız. Burada 5 attan daha fazlasını tavsiye etmiyorum. O yüzden burayı küçük ve orta olarak iki plana ayırdık diyebilirim. Burada bir geniş kupon önerimiz yok arkadaşlar. Bu koşu için bunu belirtmem gerekiyor. 8. koşu saat 8.30'da kısa vade altı düzeyinde 3 çıkar İngilizleri 1300 metrede çim pistte izleyeceğiz arkadaşlar. 8 safkan var. King Fury, Periana Ekürü start alacak. Burada şimdi tercihin nedir, ne yapacaksın diye soracaksanız ben burayı tek geçiyorum arkadaşlar. Onu bir belirteyim. Tekim hangi isim bu safkanlar arasında? Bu arada gerçekten iyi bir grup var. Birbirine yakın safkanlar ama ben Selim Kaya ile 2 numara Tur Demirkır tek diyorum. 36 gün arasıyla birlikte tamamen bu yarışa özel hazırlanmış bir safkan. Selim Kaya idaresinde start alacak. 2 numara Tur Demirkır starta kadar burada kulaklık takacak başka hiçbir aksesuar da yok. 2 numara Tur Demirkır burada bizim tek önerimiz ve ikinci altılı için banko diyoruz. 9. koşu saat 9'da meydan 3 yaşlı Araplar 1100 metre çim pist yarışı Mehmet Keskin'le 2 numara Gel Cihan'ımla başlayacağız. Kendisini çim pistte göstermiş bir safkan. Emrah Sincan'da Sakarbaşı'nın perisi, prensesi 10 numaralı safkanla devam edeceğiz arkadaşlar. Bu iki isim çim pistte tabela yapmış isimler oldukları için öncelikli. Sonra çime ilk kez çıkacak Sakarbaşı Bozdağ hattına sahip Maracaibo Mahsun Turan idaresindeki safkanı tavsiye edeceğiz sizlere. Ardından arkadaşlar burada baktığımızda Mehmet Salih Çelik de yine ilk kez çime çıkacak olan bir isim tavsiye edeceğiz. Şimşek'in oğlu Sertan At'la sahip Zeynep Can Kızı 11 numaralı safkanı öneriyorum. Yine ilk kez çime çıkacak olan bir diğer safkanlardan buradan size önereceğim isim arkadaşlar. 1 numara Egeli Efe olacak. Bu safkanda 18 gün evvel kumda bir 9.luk gördü. Yakup Bey Sakarya hattına sahip. Geçelim 10. ve sonuncu koşuya 9.30'da 15 handikap 3 çıkar İngilizler 1800 çim pist yarışı. 12 safkan var. 5 gün evvel koşup kazanan Mehmet Keskin'li Amandero 12 numarayla başlıyorum. Mehmet Salih Çelik'le 4 numara Makavi diyorum arkadaşlar. Ardından 3 numara Tempesta Mio diyorum. Küçük kupon için yeterlidir. Orta ölçekte 6 numara Merchandiser Mehmet Akyavuz'u tavsiye ediyorum. Yanına yine orta ölçek için 1 numara Destrezza diyeceğiz. Fesih Çetinbaşı idaresindeki safkanı tavsiye edeceğiz. Burada 5 at yeterli olabilir ama geniş kupon için burada 7 at değil de 6 at diyeceğim. Bir tane daha at önereceğim arkadaşlar size geniş kupon için burada. Solido Hermanos arkadaşlar 5 numaralı safkan yazabilirsiniz. Burada geniş kupon için 6. at olarak bu atı da tavsiye edebilirim bu koşuda.
Evet, bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Diğer video yayındadır. İstanbul tahminlerini seyredebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olalım. Ve tabii ki arkadaşlar diğer videomuz İstanbul dedik yayında. Diğer kanalımız da var. Oğulcan Karaca At Yarışı. Oradan da bizi takip ederseniz seviniriz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.